Başkanımız Sayın Gonca Köksal salonumuza teşrif etmişlerdir. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz.
Özgür düşüncenin yolu açıldı. Yeni Türkiye özgür ve bağımsızlığa artırdı.
Çünkü Türk milleti
Bu albümü YouTube'dan ve diğer mecralardan vatan toprağımızın kurucusu, Cumhuriyet'in kurucusu, Cumhuriyet'in
Babasını kaybeden bir yetim. 8 yaşında okuldan alınıp köyde
Yer Ankara.
Bütçe komisyonu bilgi vermem için toplantıya çağırdı.
Birkaç gün sonra resmi kabul düzenlenir. Kabul günü geldiğinde
Kimdi Mustafa Kemal?
İstirahatlerini ve emniyetlerini sağlar.
Baş üstüne paşam.
Alın terimiz dökülecek toprağa.
Halk hastalıklarla mücadele ediyor. Ve
Çarşı. Çanakkale.
Ben Mustafa Kemal Atatürk'ü sadece yaptıkları ve söyledikleriyle değil, aynı zamanda düşünce ve muhakeme dünyasıyla da anlamaya çalışıyorum. Acaba aramızda olsaydı bugün dünyanın büyük meselelerini nasıl çözerdi? Bunları tasavvur etmek istiyorum. Attığımız adımlarda acaba o ne düşünürdü diye hep o şekilde hareket etmeye çalışıyorum. Atamızın aramızdan ayrıldığı bugün de onu çok özlüyorum. Naçiz vücudu aramızdan ayrılmış olsa bile yine içimizdeki Atatürk'ün kendinden emin adımlarla yollara düştüğünü ve tüm dünyada bereketi, barışı çoğaltmaya çalıştığını bilerek atamızı rahmet ve minnetle anıyorum. Ruhu şad olsun.